Kalp, nazargâh-ı ilahi dediğimiz Yüce Rabbin nazar ettiği bir yer olduğu için Rabbimiz oraya baktığında sadece kendi sevgisini ve kendisini sevenleri görmeli. Kendi emirlerini sevenleri görmeli. Ayet-i kerime bu kadar açık. 23. ayet-i kerime. Eğer küfrü imana tercih ediyorlarsa babalarınızı ve kardeşlerinizi bile veli edinmeyin. Sizden kim onları dost edinirse işte onlar zalimlerin ta kendileridir dedikten sonra kalbimizin kayabileceği bütün yönler, bütün değerler tek tek sayılıyor. Ve buyruluyor ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım ve akrabanız, sonra kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz ticaret, çok hoşunuza giden meskenleriniz, evleriniz, İnsanoğlu aşağı yukarı dünya hayatında bunlarla ilgili, etrafında bunlar var. Çok zamanda ilişkisi bunlarladır. Kalbi de bunların üzerinde olabilir. Evet, bütün bunlar size Allah'tan, Resulünden ve Allah yolunda cihad etmekten daha sevgili ise artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Evet. Bir tarafta babalar, oğullar, kardeşler, eşler, hısım, akraba, mallar, ticaretimiz, evlerimiz, bir tarafta da üç büyük değer. Allah, Resulü ve o uğurdaki gayretler, cihat. Tercih et işte. Bunlar bu tarafta, bunlar bu tarafta. Bunların hepsi sana meşru bir zeminde de Allah'ın ikramı. Yani babanız, oğlunuz, kardeşiniz, eşiniz, hısım akrabanız, bunlarla ilgili bir hukukun da var. Sorumluluğumuz da var hatta. Sadece hukuk değil, ciddi sorumluluğumuz var. Ama bu sorumluluk hiçbir zaman kalbi işgal etmemesi gerekiyor. Kalp nazargâhı ilahidir. Muhabbetin merkezi de kalptir. Cenab-ı Hak da bize bu şekilde, bize çok açık bir şekilde bir usul koyuyor. Neyi nerede yapacağımızı.